Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en gerçekçi, en iyi grafikli oyunları göstereceğim. Az alanlı en iyi grafikli oyunları. Bugün bu oyunu oynayacağız. Oyunun adını gösteremem. Gö bilmiyorum arkadaşlar. Çıkınca gösteririm belki. Bugün bu oyunu oynayacağız. Oyun çok güzel arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın bu benim. Durun. Sesi çok kısıklar. Şöyle sesini kısalım mı? Hı. Bugün bu oyunu oynayacağız. Oyun çok güzel. Zaten görüyorsunuz hiç kasmıyor da. Şimdi bakın canavar öldürüyorsunuz. Çok iyi bir oyun. Bu arada oyun tanıtımı yapmıyorum. Oyun oynuyorum. Öl. Evet öldü. Şimdi buradan bunu alıyorum. Karakter, envanter. Bunu aldım. Tamam. Eğitici bu arkadaşlar. Burası sonsuz yer arkadaşlar. Burada sonsuza dek savaşıyorsunuz iskeletlerle. Bitmiyor bura. Onu söyleyeyim. Şimdi ben bir gideyim aşağı doğru. Bana vurmasınlar ya. Şimdi şuraya doğru gidelim biz dümdüz. Ağzı içine girelim. Bir şey de yok ki. Acaba nerede bir şey var? Ama burada yol var. Aha bura. Biz buraya nasıl gideceğiz ama burada değil. Arkadaşlar buraya gideceğiz. İskeletorlar sonsuza dek yaşıyor burada. Acaba ne yapacağız? Çok merak ediyorum. Bakın şimdi. Yol bulmam gerekiyor da neresi? Galiba şurası. İnşallah buralar. Aha. Boss. Boss iskeletor. Çok güçlü. Bunu tüm güçlerimi kullanmam gerekiyor. Çok can harcıyor. Evet, bununla savaşmamız gerekiyormuş. Ben öldürürüm bunu. Ben bunu öldürürüm. Kolay birisi. Bebek oyuncağısın. Evet. Evet. Ölüyor arkadaşlar. on can. dört can öldü. Vay vay.
Öldü arkadaşlar. Adam öldü. Azrail bu. Bu Azrail. Buna vuramıyor. Ne? Şimdi burayı nasıl açacağım? Bunu merak ediyorum neymiş. Ha. Savaş konuşma var. Tanım desek döndü. Bunu öldüreceğiz biz. Allah'ım. Da vuramadım. Bu ölmüyor çünkü. Yol açıldı, dur. Açıldı yol. Çok iyi. Yolumuz hayırlı uğurlu olsun. E biz nereye gideceğiz şimdi? Ha, bura. Burada hiçbir şey yok. Aman buraya gidelim. Oha. Oha, nereye düştüm? Lan? Neresi burası? Ha şey anladım. Ben burayı biliyorum. Bak şimdi yeniden geleceğiz doğduğumuz yere bak. Geriden geldik. İyi bence oyun. Oo, baba. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.